Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Uzun bir zamandır çekiliş yapmıyorduk ama artık bu çekilişlerimizi sıklaştırabiliriz. Toplamda 4 tane hesabımız olacak. Ve bir tane de takipçi hesabı inceleme çekilişi olacak. Şimdi öncelikli olarak birinci ve ikinci hesabımızı göstereceğiz. Birinci ve ikinci hesabımıza tüm abonelerimiz katılabilecekler. Bu videonun altına yorum yapan herkes şartsız bir şekilde direkt olarak çekilişe katılmış olacaklar. Tabii ki videoyu beğenerek kanala abone olmayı da unutmaması gerekiyor. Ve üçüncü ve dördüncü hesabımıza ise sadece katıl butonundan destek olan, abonelik satın alan arkadaşlarımız topluluklar kısmından katılacaklar. Yani katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız hem bu birinci ve ikinci hesaba katılabilecekler, hem de özel üçüncü ve dördüncü hesabımıza katılabilecekler. Katıl butonundan hangi paketten alırlarsa alsınlar bu çekilişlere katılabilecekler. Ve son olarak da ekstra olarak da takipçi hesabı inceleme çekilişi yapacağız arkadaşlar. Uzun bir zamandır yapmıyorduk bu çekilişi, artık yapalım. Takipçi hesabı inceleme çekilişine de yine topluluklar kısmından sadece nadir seviye ve üzerinden destek olan arkadaşlarımız topluluklar kısmından onun gönderisini ayrı yaparız. Yine oradan da takipçi hesabı inceleme çekilişine katılabilecekler. Takipçi hesabı incelemeleri biraz zor olduğu için, yani zor dediğim uğraştırdığı için, beni saatlerimi aldığı için çok fazla yapamıyorum ama şu aralar birazcık yine yapmaya çalışacağım bu çekilişi. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak herkesin katılabileceği birinci hesabımızı inceleyelim. Hesabımız 64 seviyede. Detayları zaten görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde şöyle kahramanlarına bakalım. Güzel bir hesap, emek verilmiş bir hesap ve şöyle girdiğimiz zaman içerisinde de oldukça güzel kahramanlar var. Ninja'nın günlük girişlerinde başlanılmış bir hesap ve Ninja kasılıyor. Güzel kasılmış, hatta kalıntılar falan bakalım. Güzel, isabet düşük, hız düşük. Bunlar tabii ki alan kişi videolarıma bakarak bunlar düzelttiğinde çok verimli kahramana çevirecektir. Onun yanında yine günlük giriş kahramanlarından V6 var, Ölüm Şövalyesi var. Şu neydi? Şanslı Nari de güzel bir kahraman, rehberini de hazırlamıştık. Bu var ve bu var. Bunların hepsi güzel hasarcılar açıkçası. Drakesini falan almış günlük girişlerden. Gamuran var. Bu da iyileştirmede güzeldi, öyle hatırlıyorum. Hasarcı olarak Gembo'su var. Çok güzel. Örümcek'te kusurlusu var. Zindanlarda kraliyeti var. Ve Eva'nın bir videosu vardı. Minotaur'un labirentini çok seri bir şekilde döndüğüm bir özel bir taktik vardı. Ve hesapta da Eva var arkadaşlar. Bunu da kasar tabii ki ilerleyen zamanlarda. Ancak dikkatimi çeken bu hesapta Kahin de var. Hiçlik bir epik kahramanı ama oyunun her yerinde Sizi hızlandıracak bir kahraman. Oldukça da güzel. Diğer epik ve efsanevi kahramanlar, Gorgorab'ıymış işte ne bileyim ona benzer bir dünya kahramanı var arkadaşlar hesabımızda. Evet, şöyle hızlı bir şekilde mahzene de bakalım. Mahzende neler varmış? Mahzende var mı bir şey? Mahzende de bol bol yem var. Tabii ki şu füzyon nadirlerin de yem edilmemesi gerekiyor. Eczacısı var gördünüz. Bunların hepsi güzel kahramanlar. Acı sorumlusu var. Kasılabilir. Ve şöyle son olarak da şuradaki yedek mahzene bakalım. Yedek mahzende ikinci Gorgorabı, Dinasıl gibi güzel epik kahramanları var. Evet arkadaşlar, bu birinci hesabımızdı. Bu hesaba söylemiş olduğumuz gibi tüm abonelerimiz katılabilecekler. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci hesabımıza geçelim. Evet, ikinci hesabımızdayız. İkinci hesabımız 6 seviyede, detayları gördünüz. Enerji, gümüş, cevher vesaire. Gümüş, cevher güzel yani. Maden açık mı bilmiyorum ama hesap sadece günlük girişleri alınmış ve taşlar açılmış bırakılmış bir hesap. Yani hesap yaklaşık bir senedir bu şekilde ilerlenmiş. Ninjası günlük girişlerde alındığı sıra bu hesap varmış yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Drakes'ini günlük girişlerden, Visix'ini günlük girişlerden almış ve çok güzel bir hesap oluşturmuş, başlangıç hesabı. İçerisinde yine kahini olan şu da güzel bir epikti. Drakes'i, Ninja'sı, Alexander'ı, Ronda'sı, Yüce Ölüm Şövalyesi ve bu deli anası, bunlar güzel kahramanlar kullanışlı ve altta da bir dünya kullanışlı güzel epik kahramanları var. Gördünüz mü? Hotatsu, kurbağa, mezar nöbetçisi gibi bunlar da popüler epik kahramanlar. Ve altlara bakalım, nadirler, füzyon nadirleri, Doruk boynuzu, Buruk boynuz pardon, Buruk boynuzu vesaire hepsi var. Paragonu vesaire var nadirlerde. Mahzene bakalım, mahzeninde bir şey var mı ikinci hesabımızın? Evet, mahzeninde de füzyon nadirleri ve yem nadirleri vesaire biriktirilmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da ikinci hesabımızdı. Evet, bu ikinci hesabımızdı. İkinci hesabımız tüm aboneleri olan son hesabımız. Bundan sonraki üçüncü ve dördüncü hesabımız ise sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız katılabileceği hesaplar. Evet, hızlı bir şekilde üçüncü hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü hesabımızdayız. Üçüncü hesabımız 66 seviyede. Hesabımızdaki kahramanları göstermeden önce ufak bir konuya değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi hesabımızın çalınma durumundan dolayı kanalımızın tüm şeyler, katıl üyelikleri iadeli şekilde sonlandırıldı. Yani şu an kanalımızın, daha doğrusu eskiden kanalımızın 70-80 hatta 100'e yakın katıl üyesi vardı. Abonelik satın alarak destek olan arkadaşlarımız vardı. Şu an son dün ve bugün birkaç tane arkadaşımız olmuş. Hepsine teşekkür ediyorum bu zamana kadar destek olan arkadaşlarımıza ama yani işin özü şu ki katıl üyeliklerinin sayısı düştüğü için de bu hesapların çıkma olasılığı çok yüksek olacak sizlere. Onun da bilgisini vermek istedim sizlere dipnot olarak. Evet arkadaşlar, hesabımız 66 seviyede ve hiç enerji, gümüş vesaire gördük. Evet, diğer detaylara girmeyelim. Hızlı bir şekilde Hızlı bir şekilde hesabımızın kahramanlarına bakalım. Evet, hesabımız çok şahane. Çok şahane arkadaşlar. Neden şahane? Çünkü hesapta yani <laughs> bir ben yokum maşallah. Maşallah arkadaşlar. Yani bir insan yem ve bir acı sorumlusuyla yapılabilecek ölümsüz takım var hesapta. Ve iki tane çift soğuk kalp kasılmış, emek verilmiş bir hesap. Şeysi var, perisi var, şişko Fahreikin var. İkinci perisi var ki bunlar nadir kahramanlar. Daha Drakesi, Ignetus'u, şu neydi? Tatura'sı, bunlar da güzel. Yine diğer hesapta olduğu gibi Gamuran da burada da var. Gembo'su var hasarcı olarak. Ve aynı zamanda Diakoz gibi 3. soğuk kalp, pardon 3 tane soğuk kalp varmış. Evet, gördük. Çok güzel tankçı dediğim Vogot falan var ve aynı zamanda şu efsanevi kahramanları görüyor musunuz? Bunların hepsi de Kantrofon şahane bir hasarcı. Oyunun en iyi hasarcılarından. Şu da aynı şekilde birçok yerde iş yapan güzel bir efsanevi kahramandı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı saymakla bitiremeyeceğimiz kadar kafa parçayı, kafatası tacı, karşı saldırı veren. Onun yanındaki bu cücenin efsanevisi de güzeldi. Ryzen de var görmüş olduğunuz gibi ve hesap gerçekten güzel emek verilmiş ve hala da emek isteyen bir hesap. Uçar gider yani, şu an bilmiyorum zindanlarında falan problem yaşayacağını da zannetmiyorum. Yani örümceği zaten Ignotus vesaire götürür. Zindanları ejderhayı kusurlularla donmuş soğuk kalpleriyle götürür. Daha ne olsun hesapta. Her şekilde her yerde iş yapar. Ölümsüz bir klan boss takımı var. Aa, daha mahzene bakmadık. Bakalım mahzende neler varmış. Evet, burası boş. Bu tarafta da şeylerini, kopyalarını koymuş. Oldukça güzel. Evet arkadaşlar, bu üçüncü hesabımız söylemiş olduğum gibi sadece katıl butonundan hangi paketle destek olursanız olun topluluklar kısmından katılabileceksiniz. Topluluklar kısmından katılan arkadaşlarımız aynı zamanda birinci ve ikinci hesaba da katılarak şansını daha da arttıracaklar. Şimdi hızlı bir şekilde dördüncü ve son hesabımıza geçiyoruz. Sonra da videomuzu sonlandırırız. Son detaylarda söyleyeceğim videonun sonunda, sonra da videomuzu sonlandırırız. Dördüncü ve son hesabımız 51 seviyede. Detaylar yine gördük. Geçelim hızlı bir şekilde kahramanlarına. Evet, dördüncü hesabımızın içerisinde de arkadaşlar baktığımız zaman oldukça güzel kahramanlar var yine ve bu hesapta da ölümsüz takım var. İnsan yem ve acı sorumlusu. Diğerinde kasılıydı. Bunda kasılı değil. Bunda sizin kasmanız gerekiyor. Bunda Sigia gibi, Valkür gibi çok şahane efsanevi kahramanlar var. Cadı gibi ve Demir Brago gibi, bunlar eşsiz efsanevi kahramanlar arkadaşlar. Ve bu şekilde de Drakes vesaire diğer efsanevi kahramanlardan ziyade aynı zamanda güzel epik kahramanlar da var. Ninjası da var hesabın, unutmayalım. Bunlar da güzel epik ve nadir kahramanları kesinlikle her şeyle her yönüyle çok kullanışlı, çok şahane bir hesap arkadaşlar. Orta seviyeye yaklaşmış.
Bu hesaba çok fazla emek verilmemiş ama içerisindeki efsanevi ve epik kahramanları ölümsüz takımla birlikte kasıldığında şahane işler yapacak. Bakalım son olarak da mahzeninde bir şey var mıymış? Mahzeninde de bu şekilde efsanevi epik ve nadir kahramanlar, yemler vesaire, füzyonlar vesaire hazırlanılmış. Evet, burada da aynı şekilde füzyon, Ryzen için füzyonları devam ediyor. Ve diğer hesapta da öyleydi. Bu hesapta da böyle Ronda'nın günlük girişleri de devam ediyor arkadaşlar. Yani hesaba girdiğinizde hesaptaki eksik olan günlük giriş kahramanı olan Ronda'yı da hesaba direkt olarak alacaksınız. Şöyle bakalım, diğer hesapta söylemedim bunu ama. Evet, nerede? Şurada. Muhtemelen diğer hesapta da 5. gündeydi. Bunda da 6-7 2 gün girdiğinizde Ronda'yı alacaksınız efsanevi kahraman olarak. Bir tane daha efsanevi kahramanınız olacak. Evet arkadaşlar, bu da 4. ve son hesabımızdı. Buna da sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız yine topluluklar kısmından katılabilecekler. Ve ekstra olarak da söylemiş olduğum gibi katıl butonundan nadir seviye ve üzerindeki paketten destek olan, abonelik alan arkadaşımız da direkt olarak takipçi hesabı inceleme çekilişine katılabilecek. Şimdi arkadaşlar son olarak da şunu söyleyelim videomuzu sonlandırmadan. Bildiğiniz gibi bu çekilişlerim 2 gün sürüyor ve 2 günün sonunda kazananları video ile belirliyordum. Artık çekiliş sonuçlarını video yapmamaya karar verdim. Çünkü çekiliş sonuçları için de ayrı bir video hazırlamayalım boş yere. Böyle ya topluluklar kısmından gönderi olarak, resim olarak paylaşacağım sizlerle ya da kısa video olarak o videomun içerisinde paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden bildirimlerinizi açın kesinlikle, hesabı kazanırsanız eğer ve hesabı kazandığınızı görmezseniz ben Discord grubundan bu hesapları rastgele arkadaşlara hediye olarak veriyorum. O yüzden kesinlikle bildirimlerinizi açın abone olurken ve bildirimleri açarken de tümünü işaretleyin arkadaşlar. Çünkü belki topluluklar kısmından yapacağım paylaşımlar, küçük kısa videoların paylaşımları belki size bildirim gelmez ama tümünü açarsanız kanalımdaki her hareketin bildirimleri size gelecektir. O yüzden birçok arkadaşımız bu şekilde hesap kazandı ama yazmadığı için hediye ettik başkasına ve sonradan yazdı ama iş işten geçti, veremedik. Çünkü söylemiş olduğumuz en önemli kural bildirimleri açmak. Çok önemli. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Açıklamalar bölümüne ve yorumlara da Discord adresimizi ve Instagram adresimi bırakırım. Özellikle Discord'a da katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kazanan kişiler yazmazsa eğer oradan hesaplara hediye ediyorum ve zaman zaman da çekilişsiz olarak oralardan hesaplar da direkt verebiliyorum veya bir arkadaşımız verebiliyor. O yüzden hesaba veya hesaba ihtiyacınız var ise Discord kanalına da katılın. Çıkmazsa hiç üzülmeyin. Söylemiş olduğum gibi artık bu çekilişleri sıklaştırmaya gayret edeceğim. Bir sonraki çekilişimizde kazanırsınız. Şansınızı arttırabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz.
Klanınızdaki kişilere rica edebilirsiniz. Onlar da katılabilirler sizin adınıza ve kazandıklarını da size verirler. Çevrenizde oyunu oynayan veya oynamayan kişilere de rica ederek çekilişe katıldırabilirsiniz arkadaşlar. Yani kazanma şansınızı bu şekilde arttırabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.